Güncellememiz. Yeni sezon güncellememizin ana sayfa ekranındayız şu anda. Bu ana sayfa ekranlarında sürekli bize bir hikayenin devamını anlatıyor ve nihayetinde ajanlarımız e, portaldan geçişe hazırlar. E, dilerseniz yeni ajanımıza yavaştan bakalım. Yeni ajanımız Fade. Kendisi öncü rolündeki Türk karakterimiz. Türk, Türk gücü. E, karakterimizin hemen şöyle bir nazar boncuğu silahı uğru var. Ee, inanılmaz <laughs> güzel bir kartı var bu arada. Mükemmel bir kartı var ve bir shortisi var. Ee, karakterimiz de bu şekilde kendisi. Dilerseniz <clears throat> Poligon'da yavaştan deneyelim. Yavaştan Poligon'da deneyelim kendisini. Şöyle chat ekranımı da yana alırsam eğer çok daha rahat edecekmişim gibime geliyor. Scream'cim canım benim, sen kendine iyi bakıyorsun. Seni şöyle yapalım. Kralım sen kendine çok iyi bakıyorsun. Arkadaşlar, karakterimizi denediğimiz poligon alanına girdik. Karakterin buradaki resmi bu şekilde. Bu arada elimdeki skin e, R G X iki nokta sıfır paketinin klasiği. R G X iki nokta sıfır paketi, sızıntılar doğruydu. R G X iki nokta sıfır paketimiz geldi. Paketimizin içerisinde bir klasik, bir onana avradını, bir Phantom, bir Spectre, tövbe tövbe, bir Spectre, bir operatör ve bir çok güzel bir kelebek bıçak var. R G B bir kelebek bıçak var. <clears throat> Terto, oyunun sesini biraz daha açayım isterseniz. Arkadaşlar, ajanımız burada kendisi. Sızdırılan yetenekler doğruydu. <clears throat> Şu anda sızdırılan yeteneklerin hepsi doğru. Ee, dilerseniz ilk yeteneğimizden başlayalım. Şuradan hatta okuyarak başlayalım. Ee, E yeteneğiyle başlayalım isterseniz. Çünkü birazcık tersten gideceğiz bu sefer. Hatta yok. Tamam, C yeteneğiyle başlayalım. C yeteneğimiz aynı Skye'ın kuşu gibi. Ee, kont- havada kontrol edebildiğimiz bir canavar. Kamerayı üste alayım. Tamam, kamerayı yukarı alayım. Çok pardon, çok pardon. E yeteneğimiz aynı Skye'ın kuşu gibi kontrol edebildiğimiz bir canavar arkadaşlar. Bunu istersek kendi haline şöyle bırakıp şey yapabiliyoruz. Gitmesini sağlayabiliyoruz. İstersek de havadayken mouse tuşuna basılı tutarak karakterin şöyle, daha doğrusu canavarın nereye doğru gideceğini kararlaştırabiliyoruz.
İndir.
E, canavarın yaptığı şeyi isterseniz okuyalım. Canavarın yaptığı şey şu. E, gördüğü düşmanı, yakaladığı düşmanı, e, düşmanın görüşünü, görüşünü kısıtlıyor. Yani kör ediyor bayağı. Reyna'nın körü gibi bir etkisi var bunun. Şöyle hemen göstereyim.
Birini bulduk.
Aha, böyle kör ediyor bir müddetliğine. Bir müddet sonra körü bitiyor. Bu herhangi bir şekilde karakteri dondurmuyor, durdurmuyor, bir şey yapmıyor. Sadece kör ediyor karakteri. Ee, ve isterseniz karakteri bulmak için şöyle şey yapabilirsiniz. İsterseniz de direkt olarak üstüne gidebiliyor. Ha, bahsedeceğim bir diğer şey. Ee, canavar çıkarıldıktan sonra yakınlarında bir karakteri kendisi görürse eğer o karaktere direkt olarak locklanıyor, direkt olarak kilitleniyor ve o karaktere kendisi sizin yönlendirmeniz olmadan gidip kör ediyor. Yani siz diyelim ki şöyle Şuradan attınız bunu. Buradan böyle attınız. Şöyle yaptınız. O kendiliğinden birini buluyor. Ve rahat rahat onu kör edip öldürebiliyorsunuz. Bu birinci yetenekti. Göstereceğim bir diğer yetenek arkadaşlar. Kırılıyor mu? Ee, kırılıp kırılmadığını göreceğiz. Yüksek ihtimalle kırılıyordur. Çok yüzde doksan dokuz ihtimal kırılıyor. Kırılıp kırılmadığını burada göstermemişler. Ben de tek başıma denedim karakteri, o yüzden bilmiyorum. Ama yüzde doksan dokuz ihtimalle kırılıyor. Şu anda e, ön test olduğu için yüzde doksan dokuz ihtimal arkadaşlar. Böyle bir yeteneğin kırılmıyor olma ihtimali yok. Kırılmasa yani bu nedir anasını ama kusura, kusura bakmayın ama. Eee <clears throat> Valorant T R niye benden bahsetti ya hikayesinde? Aa, çok sağ olun lan. Hellian ilk defa fade mi deniyor? Abi küfür etmeseydik keşke. Allah razı olsun Valorant T R. Çok sağ olun. Neyse. Ee, bir diğer yeteneğimiz arkadaşlar Q yeteneği. Q yeteneğimiz mıhla. Mıhlama yeteneği. Ee, bu mıhlama yeteneği bir top. Bu topu atıyorsunuz. Topu attığınızda isterseniz top kendisi sekip böyle yere düşüyor. Ve oluşturduğu alan içerisindeki rakipleri o alanın içerisine zincirliyor. Zincirlemede nedir? Zincirlemede şöyle. E, o alandan uzaklaşamıyor. Hatta o alandan çok uzaksa o alana vız diye geri çekiliyor karakterler. E, o alana bu ya şu alana sabitler artık. Bu alandan dışarı yürüyemiyorlar bu zincirleme yeteneği sayesinde. Tekrar tekrar bunu göstereceğim size. Bu zincirleme yeteneği sayesinde e, bu alandan dışarı çıkamadıkları gibi bir yandan da hemen emin olalım. E, sabitleniyorlar. Yani şey yapamıyorlar. O, o alanın dışına çıkamıyorlar dediğim gibi. Sabitlendikleri gibi hem sağır oluyorlar. Sağırlaşma yeteneği, sağırlaşma e, nerf'ü alıyorlar o anlığına. Etkisi alıyorlar. Bir yandan da aynı Viper'ın zehri gibi e, çürüme etkisine tabi tutuluyorlar ve canları kısa süreliğine bu yeteneğin etkisi geçene kadar düşüyor. Birazdan özel oyunda bir e, herhangi bir arkadaşla denersek zaten onunla da kişinin kendi üstündeki etkisini gösteririz. Ama çok güçlü. Aşırı güçlü bir yetenek. Ee, şöyle tekrar göstereyim. Diyelim ki buradan böyle attınız. Bu koskoca alandaki bütün karakterler artık hem sağır hem de buraya şeyler. Ee, buraya sabitlenmiş vaziyetteler ve uzun bir süre boyunca o ipler üstlerinden geçene kadar e, o sabitlenme etkileri geçmiyor. Bak şu anda hala sabitler oraya, hareket edemiyorlar doğru düzgün. Şu anda artık hareket edebiliyorlar. Ee, böyle bir yetenek. E, aynı zamanda sadece bunu doğru bir line-up'la atmak zorunda değilsiniz. Yani şuraya şöyle bakarak böyle atmak zorunda değilsiniz. İsterseniz şöyle de atabiliyorsunuz. Havadayken Q'ya havada olduğu noktayı beğendiniz mi? Ulan şu anda oraya düşmeyecek ama havada şu an olduğu yere düşse çok mu iyi olurdu diyorsunuz. O zaman atıyorsunuz, hop Q'ya bir daha basıyorsunuz, zınk diye zınk diye aşağı direkt düşüyor. Haberiniz olsun. O yüzden dedim. Öyle çok fazla line-up kasmanıza gerek yok. Çünkü şöyle havaya atıp istediğiniz yerde Q'ya basarsanız istediğiniz yere düşürebiliyorsunuz. Yani böyle hop attım Q, zınk, buraya sabitlendi karakter. Mükemmel.
Şimdi botları hareket ettir diyorsunuz ama botları hareket ettirdiğinde bunlar e, bot olduğu için sanırsam buglanıyor ve istediğimiz gibi o etkiyi veremiyorlar.
Yakala.
Yani o istediğimiz zincirlenme... Ha bak görüyor musun? Buradan dışarı çıkamıyor. Normalde buraya yürümek istiyor ama bu şuradan dışarı çıkamıyor. Tekrar göstereyim.
Gittiler.
Bak. Bak buraya çekiliyorlar. Ve buradan daha dışarı, dışarı yürümeye çalıştıklarında bile yürüyemiyorlar. Çok güçlü bir karakter. Bu açıdan. Göstermek istediğim bir diğer şey. <clears throat> Şöyle şunları yana gitmesinler. Göstermek istediğim bir diğer yetenek E yeteneği. Bu arada bunların yeteneklerin fiyatlarını söylemeyi unuttum. E, ilk başta gösterdiğimiz şu körleştiren canavar yeteneği e, iki yüz elli.
Gözleri karardı.
Şu an gösterdiğim zincirleme mıhlama yeteneği iki yüz kredi ve şu anda gösterecek olduğum mıh, e, musallat yeteneği aynı Jett'in dash'i gibi, Jett'in E yeteneği gibi marketten satın alınamayan e, ve <clears throat> kill karşılığında, iki kill karşılığında rahat rahat tekrar, yok iki kill karşılığında değil galiba, her round bir kere rahat rahat elde edebildiğiniz, bedava elde edebildiğiniz bir yetenek. Bu yeteneğin olayını da hemen tekrar emin olmak için yanlış bilgi vermemek adına okuyalım. Ee, aynı bu Q yeteneği gibi elinize bir orb alıyorsunuz. O orbu fırlatıyorsunuz. Orbu istedi- isterseniz şöyle zınk diye yine aşağı verebiliyorsunuz.
Seni bulacağım. Beşi işaretlendi.
Ha, bu yeteneğin olayını söyleyeyim. Bu yeteneğin olayı arkadaşlar aynı Sova oku gibi ee, içerisinde bulunduğu alandaki bütün rakiplerin yerini size gösteriyor. Rakiplerin yerini görebiliyorsunuz. Hatta şöyle yapayım isterseniz daha iyi anlaşılsın. Şöyle duvarın arkasına geçeyim.
Neredesin? Beşi işaretlendi.
Aynı Sova'nın oku gibi rakiplerinizi duvar arkasından gösteriyor. Ama duvar arkasından göstermekle kalmıyor. Ee, trail dediğimiz, ayak izi dediğimiz bir olay bırakıyor üstlerinde. Bu olay da şuna yarıyor aslında. Rakipler bu yeteneği yedikten sonra uzun bir süre boyunca nereye yürürlerse yürüsünler, yürüdükleri yerde arkalarına bu çizgi şeklinde izi bırakıyorlar. Ve o izle siz rakiplerin yerini mekana daldığınızda görebiliyorsunuz. Bir yere mi kaçtı E'yi yedikten sonra? Bir yere kaçtığında hop yerde o çizgi sayesinde
Neredesin? Beşi işaretlendi.
adamın kaçtığı yeri görebiliyorsunuz. Böyle bir karakter aslında. Baya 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 güçlü. Sapıkça güçlü yani ama teknik bir karakter dediğim gibi. E, hatta isterseniz şunu yapalım. <clears throat> Şurada botların hareket özelliğini açıp bir de atalım.
Seni bulacağım. Beşi işaretlendi.
Bakın görebildiğiniz gibi botlar şöyle hareket ettiği sürece mor mor ayak izleri görülüyor. Ee, yeteneği, ha şunu da söyleyelim. Yeteneği yedikleri anda oldukları nokta mavi şekilde görünüyor. Yeteneği yedikten sonra yaptıkları hareketler mor bir ayak iziyle görünüyor. O da aklınızda bulunsun. Tekrar yapıyorum.
Beşi işaretlendi.
Bak yeteneği yedikten sonra lan ha hepsi görünmüyor galiba lan, bu ne? Neyse anlarız bunları. Bak mor bir ayak iziyle görünüyor. Anladınız. Özel oyunda gerçek oyuncularla da deneriz, daha rahat anlaşılır. Şimdi poligonda botlarla falan bug olabiliyor, bir şey olabiliyor. Botlar çok fazla bug, bug'a sebep oluyor arkadaşlar böyle şeylerde. Problem yok.
Gelelim ulti yeteneğimize. Ulti yeteneği çok güçlü. Ee, ulti yeteneğimiz arkadaşlar aynı Breach ultisi gibi ileriye böyle bir zönk diye bir dalga atıyor, tamam mı? Ama attığı dalganın alanı o kadar geniş ki bak şu an görüyorsunuz şöyle bir alanı var. Yani Haven'ın C bölgesi kadar komple bir alanı var. Haven'ın C long'dan atsanız bütün C bölgesine atabiliyorsunuz ultiyi. Ee, ultinin olayı ise şu. Ultiyi attığınızda karşıya anında bir zınk diye dalga yolluyor ve yolladığı dalga rakipleri hem e, işaretliyor aynı deminki E yeteneğinde olduğu gibi dehşet izleriyle ayak izi bıraktırıyor onlara. Oldukları noktayı gösteriyor size. Ee, hem sağır oluyor hem Viper şey gibi çürüme hasarı alıyor. Viper'ın zehri gibi çürüme hasarı alıyor. Daha ne olsun yani. Hemen şöyle gösterelim. Ultinin bu arada sesi çok korkutucu evet ama ultiyi attım, bakın ultiyi attıktan sonra şöyle bütün rakiplerimin yerleri hem belli hem sağırlaşma etkileri oldu. Hem de şu anda bunlar e, Viper'ın zehrinde olduğu gibi bayağı bir e, çürüme canı kaybetti. Birazdan özel oyunda da biriyle deneriz. Abi kulaklık takıyorsanız bunun sesi çok kötü, haberiniz olsun. Tekrar yapıyorum. Böyle zınk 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 diye dalgalar halinde yayılıyor bu arada ulti. Ha bir de şu var. Şunu da söylemem gerekiyor. Eee... Şimdi bu yerde E yeteneğiyle bu ultiyle adamların yerde dehşet izi adı altında ayak izlerini oldukları noktaya bizi götüren bu çizgi şeklinde izleri görüyoruz ya. Heh. İşte bu izleri gördüğümüz noktadan sonra eğer ki C yeteneğimizdeki canavar o izleri görürse, mesela C şey demiştik ya, bu canavar rakip gördüğünde otomatik olarak rakibe gidiyor demiştik ya.
Birini bulduk.
Heh. Eğer ki rakip göremezse ama yerde bir ayak izi görürse ayak izine de takılıp ayak izinin ayak izini takip ederek yine rakibe gidiyor. Yani illa rakibe yaklaştırmanıza bile gerek yok. Eğer ki ulti attıysanız bak al. Ulti attım. Attım ultiyi. Bak burada ayak izleri var ya, hemen buraya bırakıyorum. Al, ayak izlerinden rakibe gitti.
Gözleri karardı.
Yani direkt olarak rakibe götürmeme gerek yok. Ee, körleştiren canavarımı. Tekrar gösteriyorum. Ultimi buradan attım. Hiç, hiç rakibi bulmaya uğraşmıyorum. Direkt atıyorum abi onu buraya. Rastgele bir rakibi körleştiriyor direkt olarak.
Gözleri karardı.
Bu inanılmaz güçlü bir durum. Sapık gibi güçlü bir karakter. İnanamıyorum yani. Ee, evet Sova G G diyebiliriz birazcık değil mi? Sova bence de G G. Dediğim gibi bayağı güçlü. <clears throat> Onun dışında aslında karakterin e, yetenekleri bu kadar. Yeteneklerle ilgili çok fazla daha söyleyecek bir şey yok. E, ultisi bu arada ne kadar uzağa gidiyor onu merak ediyorum. Mesela şöyle gelsem.
Gidiyor mu hala? Ha yok, tamam. Oha, bu arada bayağı uzun bir alanı var.
Üçü işaretlendi.
Çok uzun bir alanı var lan. Oğlum bayağı baksana, buradan atsam yani bir haritanın bir ucundan diğer ucuna ulti atsanız adamları görebiliyorsunuz yani. Bu inanılmaz bir şey. Bak attım bunu buraya. Dur bakayım. Aha bak, birini yakaladı ya. Hemen buraya canavarımı bıraktım.
Biri işaretlendi.
Canavar o bıraktığı izden adamı körleştirdi.
Birini bulduk.
Tekrar söylüyorum, bu canavarın tek özelliği körleştirme. Öyle stun mıtan yok. Karakterin yetenekleri bu şekildeydi arkadaşlar.